Bugün on beş Şubat iki bin yirmi üç. T R T Haber kaynaklı haberlerden sizlere sunmaya başlıyorum. otuz katrilyon enerji yoğunluğu ile dünyada benzeri kaydedilmedi. Kahramanmaraş merkezli asrın afeti en fazla enerji açığa çıkaran deprem olarak kayıtlara geçti. İşte tarihte yaşanan büyük deprem felaketleriyle ortaya çıkan enerji yoğunluğu verileri şeklinde haber verilmiş. E-Nabız depremzedeler için yeni özellik. Baştan alıyorum. E-Nabız'da depremzedeler için yeni özellik. Doğal afet bilgilendirme alanına kullanıcılar ulaşamadıkları birinci ve ikinci derece yakınlarına ait fotoğrafları yükleyebilecek şeklinde haber verilmiş. Türk Hava Yolları'ndan dokuz Şubat ve öncesinde düzenlenen biletlerle, biletlerle ilgili duyuru başlığındaki haber. on altı Şubat otuz bir Mart arasındaki tüm yurt içi uçuşlar ile deprem bölgesindeki iller varışlı çıkışlı yurt dışı uçuşlar ücretsiz değiştirilebilecek veya biletler kesintisiz iade edilecek haberi verilmiş. Vatan, vatansız bırakma bizi Allah'ım başlıklı haber. Elbistan'da bir depremzede dualar ederek ağaçta asılı Türk bayrağını öptü. Jandarma arama kurtarma timleri depremin ilk gününden itibaren enkaz altında kalanlar için umut ışığı oldu haberi verilmiş. Polis enkaz altın, enkaz alanındaki engelli vatandaşa elleriyle yemek yedirdi haberi verilmiş. Görüntünün adresi Diyarbakır Bağlar. Görüntüde görüyorsunuz. Şartlar gerçekten çok zor. Yanınızdayız başlıklı haber. Şampiyonlar Ligi son on altı turu ilk maçları öncesi depremde hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunuldu haberi verilmiş. İdari izinli sayılanlar görevlerini fiilen yerine getirmiş kabul edilecek. Mali, sosyal hak ve yardımlar ile diğer özlük hakları saklı tutulacak. Afet bölgesindeki kamu çalışanlarıyla ilgili genelge resmi gazetede yayımlanmış efendim. M E P ve Diyanet bünyesinde ek ders ücreti karşılığında çalışan eğitimciler depremler nedeniyle eğitime verilen arada ek ders ücretinden yararlandırılacak haberi verilmiş. Kahramanmaraş'ta dört nokta altı büyüklüğünde artçı deprem meydana geldi haberi verilmiş. Sabah dokuz kırk dörtte.
Evet, bu kadar çileye, bu kadar hüzne karşı ne güzel bir haber başlıklı haberde Hatay'da görevli Zonguldaklı madenci baba olacağının haberini arama kurtarma çalışmaları sırasında aldı şeklinde görüntülerde de görüyorsunuz, sevincini arkadaşlarıyla paylaşıyor. İçişleri Bakanı Soylu yedi bin kişi hasar tespit çalışmalarına katılıyor. Antakya'da her konuttan biri yıkıldı açıklamalarını yapmış. Kahramanmaraş'ta iki yüz yirmi iki saat sonra kırk beş yaşındaki Melike İmamoğlu enkazdan sağ kurtarılmış. Bu haberde umut verici güzel bir haber olmuş. Depremden önce ve sonra şeklinde resimler verilmiş. Ekrana büyütüyorum. Maalesef bakın aynı sokak enkaz haline gelmiş maalesef. Bu da başka bir sokak. Görüyorsunuz. Sosyal medyada depremle ilgili provokatif paylaşım yapan altı yüz on üç hesap yöneticisi tespit edilmiş. yetmiş sekiz şüpheli gözaltına alındı, yirmisi tutuklandı haberi verilmiş. Bize umut olun, oldun Yücel. Bize umut oldun Yücel başlıklı haber. Adıyaman'da enkaz altında kalan on iki yaşındaki Yücel, AFAD ekipleri tarafından dokuz gün sonra kurtarıldı. Görüntülerde görüyorsunuz. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, on ilde yürütülen hasar tespit çalışmalarında bir milyon sekiz yüz elli altı bin bağımsız birim incelendi. Acil yıkılması gereken elli bin beş yüz yetmiş altı bina tespit edildi açıklamasında bulunmuş. Adalet Bakanlığı Adana, Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis ve Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde enkaz incelemeleri ile numune alma işlemleri tamamlandı açıklaması yapılmış. on ildeki üç milyon yedi yüz seksen dört bin dört yüz on bir öğrencimizin beş bin sekiz yüz otuz altısı naklini başka illerdeki okullara aldırdı. Milli Eğitim Bakanı Özer, on ilde hangi bölgelerde okullarımızı açacağımızla ilgili tüm çalışmayı hafta sonu itibariyle tamamlayacağız açıklamasını yapmış. Evet, deprem anında telefonunuzda bulunması gereken beş uygulama haberi var. Ekrana kaplıyorum. Videoyu durdurup in- Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, afet bölgesindeki illerde hububat ve bakliyatlar cins ve kota sınırı olmaksızın Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından satın alınacak açıklamasını yapmış. Kahramanmaraş'ta iki yüz yirmi iki saat sonra başlıklı haber, görüntülerini de görüyorsunuz. Harikasın Melike abla, hoş geldin şeklinde verilmiş haber. iki yüz yirmi iki saat sonra enkazdan sağ çıkarılan Melike İmamoğlu'na kurtarma ekipleri böyle seslendi diyor haberde. Görüntünün adresi Kahramanmaraş olarak geçilmiş. Maden Tek- Tetkik Arama Genel Müdürlüğü'nün diri fay haritasına göre Türkiye'de toplam dört yüz seksen beş diri fay bulunuyor. Bu faylar beş buçuk ve üzerinde deprem üretebilir. Türkiye'ye doğrudan diri fay üzerine oluştur, oturan, baştan alıyorum. Türkiye'de doğrudan diri fay üzerine oturan kırk iki il ve yüz on ilçe bulunuyor şeklinde haber verilmiş. Evet, bağlantıyı açmak gerekiyor. Detaylı yer isimleri için. Evet, en büyük asker işte bu asker başlığındaki haber. on altı yaşındaki Ayşe'nin yüz altmış ikinci saatte enkazdan çıkarılırken attığı çığlıklardı bunlar. Canını kurtaran küçük Leyla'nın annemi de kurtarın diye seslendiği Mehmetçik can seferberliğine devam ediyor şeklinde haber verilmiş. Depremlerin ardından bölgelerdeki hırsızlık, yağma ve nitelikli dolandırıcılık olaylarıyla ilgili yüz yirmi dört şüpheli tutuklanmış. Evet. Son yirmi dört saatte yedi kişi daha enkaz altından sağ çıkarıldı. Son mucize ise depremden yüz yirmi iki saat sonra gerçekleşti. İşte zamana karşı yaşam mücadelesini kazananlar şeklinde haber verilmiş efendim. Fay kırığı köyü ikiye böldü, mezarlıkları bile yardı. Gaziantep'in Nurdağ ilçesine bağlı Gökçedere köyü afetin boyutunu gözler önüne serdi haberi verilmiş. Görüntülerde de görüyorsunuz.
Evet, Kahramanmaraş merkezli depremde iki milyondan fazla konut etkilendi. Bu konutların yarıdan fazlası sigortasızdı açıklaması yapılmış. Yaşanan yıkım zorunlu deprem sigortası yaptırmanın önemini bir kez daha hatırlattı. DASK hakkında merak edilenler haberimizde şeklinde haber geçilmiş. Yer yerinden oynadı. Malatya'da yedi nokta yedi ile yedi nokta altı büyüklüğündeki depremler güvenlik kamerasına yansıdı şeklinde haber verilmiş. AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Orhan Tatar açıklamalarda bulunmuş, okuyorum. Yer kabuğu her iki deprem sırasında iki dakika boyunca sallandı. üç bin sekiz yüz elli sekiz artçı oldu. Bu deprem ülkemizin her yerinde hissedilen bir deprem. Az ya da orta şiddette hissedildi. dört ve beş büyüklüğündeki artçı sarsıntılar sonrası hasarlı binalarda yıkımlar gerçekleşebilir. Sahadan gelen bilgiler ışığında depremlerde yer kabuğundaki yer değiştirmelerin yedi nokta üç metre kadar olduğu belirlenmiş. dört yüz kilometre üzerinde yüzey kırıkları oluşmuş. otuz katrilyon jül yoğunluğunda enerji açığa çıktı. Tekrar okuyorum. Bu çok önemli. otuz katrilyon jül yoğunluğunda enerji açığa çıktı açıklamaları yapılmış efendim. Depremlerden etkilenen illerde hasar tespit çalışmaları devam ediyor. İlk tespitlere göre elli bin beş yüz yetmiş altı bina acilen yıkılmalı. İşte il il hasar durumu şeklinde haber verilmiş. Ekrana kaplıyorum. Videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Evet. Kahramanmaraş'ta enkaz altında kalan yetmiş dört yaşındaki Cemile Kekeç iki yüz yirmi yedi saat sonra kurtarıldı haberi verilmiş. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmek ve NATO'nun dayanışma mesajını iletmek için yarın Türkiye'ye geliyor haberi verilmiş. Enkazdan çıkarttığımız küçük bir çocuk bana bisküvi uzattı. Bu onun için önemli olmasa da ben hiç unutmayacağım. Asrın felaketi sonrası arama kurtarma çalışmalarına destek için gelen Yunan ekip yaşadıklarını anlattı haberi verilmiş. Duygulandığını görüntülerde görüyorsunuz. Ben bile etkilendim.
Deprem sonrası derin çaresizlik, hayatta kalma suçluluğu. Depremin ardından kimi yemek yemekten, kimi sıcak yatağında uyumaktan utandı. Kurtulanların da kilometrelerce öteden yaşananlara çaresizce tanıklık edenlerin kapıldığı bir his var. Hayatta kalma suçluluğu. Peki nasıl atlatılır, detaylar haberimizde şeklinde haber verilmiş. Evet, her şey daha güzel olsun umut ediyoruz. Hatay'ın merkez Antakya ilçesindeki Uğur Apartmanı'nın enkazından bir kadın ve bir iki çocuk, bir kadın ve iki çocuk depremin iki yüz yirmi sekizinci saatinde sağ çıkartılmış. Evet efendim, depremde kaybettiği eşinin son sözü bir kahve mi yapsak acaba şeklinde olmuş. Hatay'da depreme eşiyle sohbet ederken yakalanan Doktor Ufuk Bayraktar eşiyle son anlarını anlattı. Deprem başladıktan sonra sadece çığlığını duyabildim. Veda bile edemedim demiş. Görüntüleri de görüyorsunuz. Ölenlere Allah rahmet etsin, kalanlara yardımcı olsun. Dileklerimizi iletelim bir kez daha. Kapalı çarşı esnafı deprem bölgesinden dönen Çinli arama kurtarma ekibini alkışlarla karşıladı haberi verilmiş. Görüntülerde de görüyorsunuz. Ellerinden geleni yaptılar. Teşekkür ediyoruz. Evet, bugünün şu saat itibariyle ekranda görüyorsunuz telefonumdaki saati. Haberleri bu kadar. Depremsiz günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum.